Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik bir çay saati hazırlığı yapacağız. Birbirinden lezzetli ve pratik 3 tane tarifim var. Ispanaklı gül böreği yapıyoruz. Kısır ve yaban mersinli limonlu cheesecake yapacağız. Videonun tamamını izlerseniz bütün tariflerin ne kadar pratik olduğunu göreceksiniz. Cheesecake yapmak da çok pratik. Dilerseniz cheesecake tarifimizle başlayalım. Bir paket burçak bisküviyi rondodan incecik çektim. İçerisine 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 50 gram eritilmiş soğutulmuş tereyağı ekliyorum ve tüm malzemeyi karıştırıyorum. Ayarlanabilir kek kalıbı kullanıyorum ben, biliyorsunuz. 22 santime ayarladım. Yağlı kağıdı da altına yerleştiriyorum ve bisküvili harcı tabana bardakla yayıyorum. İç harcı hazırlayasıya kadar da buzdolabında bekleteceğim. Şimdi çırpma kabıma 600 gram labne peyniri, dilediğiniz markayı kullanabilirsiniz. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker eriyene kadar çırpıyorum. Bir paket sıvı kremayı ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Malzemelerin birbirine karışması yeterli. Çok çırpmanıza gerek yok. Bu aşamada bir limonun kabuğunu rendeliyorum. Yarım limon suyu sıkıyorum ve bir dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. 3 adet yumurta ekleyeceğim. Her birini tek tek ekliyorum, çırpıyorum. Karışıma güzelce yedireceğim. Tüm yumurtalarımı ekledikten sonra aslında cheesecake harcım tamam oldu. Ama ben içerisine dondurulmuş yaban mersini kullanacağım. Burada bir su bardağı kadar yaban mersinim var. Böyle el blenderı ile güzelce ezdim ve bu tatlı renge ulaştı. Onu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Buzdolabından çıkarmış olduğum kalıbımın içerisine ilave ediyorum. Bu çıkan baloncukları da kürdanla patlattım. Tepsinin içerisine de ısıya dayanıklı kaplar koydum. Sıcak su ilave ediyorum ve 160 derecede tam 1,5 saat fansız fırında pişirdim. Cheesecake'in üzerinde çatlamalar oldu gördüğünüz gibi ama hiç önemli değil. Gerçekten lezzetinden ve kalitesinden hiçbir şey kaybetmiyor. Böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Limonlu sos yaptım, onu da gezdiriyorum. Limonlu sosun tarifini de açıklamalar kısmına yazmış olacağım, mutlaka bakın. Şimdi ikinci tarifimiz olan ıspanaklı gül böreğine geçelim. 600 gram ıspanağım var. Yani 2 bağ ıspanağım vardı. Güzelce yıkadım, sirkeli suda beklettim. Bir büyük soğanım var. Onu ince ince doğruyorum. Ispanakları da saplarıyla beraber olacak şekilde ince ince doğruyorum.
Soğanı az kullanmanızı tavsiye etmem. Soğan gerçekten bu harca çok yakışıyor. Tüm ıspanaklarımı doğradım. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum soğanların üzerine ve pembeleşip yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanların üzerine tüm ıspanağı ilave ediyorum. Şöyle alttan üste karıştırarak ıspanakların küçülmesini bekliyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biberim var. İlave ettikten sonra da hemen ocağın altını kapatıyorum. Ispanaklı harcım hazır. Şimdi soğumasını bekleyelim. Bu arada da içine süreceğimiz sosu yapalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı yoğurdum var. Yumurtayı son aşamada kullanacağım. Bu 3 malzemeyi homojen olana kadar karıştırıyorum. Evet, bu çok güzel bir sos oluyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 3 adet yufka kullanacağım. Her yufkayı 4 eşit parçaya böldüm. Büyük üçgenler elde ediyorum. Sosu her yerine gelecek şekilde üçgenlerin üzerine sürüyorum. Yufkanın uzun kısmına ıspanaklı harçtan böyle boylu boyunca yerleştiriyorum ve sarıyorum. Sarıp gül şeklini vereceğim. Bu arada market yufkası değil de böyle mahallenizdeki yufkacılardan taze taze alırsanız gerçekten çok başarılı sonuçlar elde edersiniz. Evet, gül şeklini verdim. Şimdi diğer yufkaları da hazırlayıp tepsiye dizeceğim. Ispanaklı börek deyince de benim gerçekten vazgeçilmez tarifim budur. Bunu sizlerle de paylaşıyorum. Böyle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Sosundan iç harcına kadar çok lezzetli oluyor. Böreklerim tamam. Tam 12 adet böreğim çıktı. Şimdi kalan sosu üzerine gezdireceğim. Sosumun içerisine yarım çay bardağı kadar süt ilavesi yapıyorum. Bir yumurta sarısı ekliyorum, karıştırıyorum. Tüm sosu böreklerin üzerine pay edeceğim. Böyle bol soslu olacak. Hiç sakınmayın, tüm sosu böreklerin üzerine gezdirin lütfen. En son çörek otu ilavesi yapıyorum. 180 derecede altı ve üstü kızarana kadar pişecekler. Şimdi fırından çıkmış halinde böyle sesiyle paylaşıyorum size. Böyle çıtır çıtır ıspanaklı gül böreklerimiz hazır. Şimdi diğer tarife geçebiliriz. Kendi usulünüze göre nasıl kısır yaptığınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen ben kendiminkini anlatıyorum. Bir su bardağı kısırlık bulgurum var. İçerisine tuz ilavesi ve bulgur kadar da su ilavesi yapıyorum ve şişmesini bekliyorum. Yarım soğanı doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağında kavurdum. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası ilavesi yaptım ve salçayı kavuruyorum. Kavurduğum salçayı şişen bulgurların üzerine ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum.
Bir büyük limonun suyunu sıktım. Isot, karabiber ve tuz ilavesi yapıyorum ve ben yoğuruyorum kısırı. Gerçekten yoğurunca tüm malzemeler birbirine geçmiş oluyor. Böyle çiğ köfte gibi bastırarak değil ama böyle hafif havalandırarak yoğuruyorsunuz. Maydanoz, marul ve az reyhanım vardı. Onu da ilave ettim. Domates ve salatalık içerisinde kullanmıyorum. Dilerseniz yanında tercih edebilirsiniz. Şimdi kısırımın sunumunu da yaptım. Böyle silikon bir kek kalıbım vardı. Ona koydum kısırımı ve ters çevirdim tabağa. Evet, sizlerle bugün bir çay saati hazırlığı yaptık. Cheesecake'imiz çok güzel oldu. Gerçekten çok pratik ve kolay. Cheesecake denemesini mutlaka yapın. Yaban mersini kullanmak zorunda değilsiniz. Çok pratik ve lezzetli bir kısır yaptık. Özellikle ıspanaklı gül böreğini denediğinizde vazgeçemediğiniz bir tarif olacak. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, çok lezzetli bir tarif. Buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.